İlkim. Kızım ne zaman ders çalışacaksın? üç saattir burada oturuyorsun ya.
Baba üç saattir derken ben zaten okulda on altı sıfır sıfırda geldim. Şu anda on altı elli dokuz.
Gidip şu dersine çalışır mısın ya? Sürekli burada oyalanıyorsun. Yürü. Ne zaman ders çalışacaksın? Sınav haftasına girdik ya. Hadi kalk yürü.
Çalışıyorum ben zaten.
Ya kalk. Ben hiç görmüyorum ders çalıştığını.
Ben çalışıyorum zaten.
Hadi kalk yürü. Annen nerede? Ne yapıyor ya? Şuna bak ya. Ne yiyeceğiz biz bu evde?
Baba annem yapacak birazdan işlerini bitirince.
Saat saat beş oldu. Ne zaman yemek yapacak? Sen gidip çalışır mısın dersine?
Yapacak.
Yürü.
Ya ne yapıyorsun ya? Aa. Of anne ya.
Ne oldu anneciğim?
Anne babam bana geldi. Daha deminden beri bana laflar atıyor. Gelmiş diyor ki bana ders çalışmıyorsun, kitap okuyorsun falan dedi. Hani tamam bunları geçti. Anne bir de beni kolumdan at, kolumdan alıp dışarı attı.
Daha neler, saçmalama, baban öyle bir şey yapmaz.
Anne gerçekten yaptı.
Tamam sen geç odana, ben bir bakayım onun derdi neymiş. Ne oldu? Bu gece canım yemek yapmak istemiyor.
Çocuk burada, çocuk burada dört saattir oyalanıyor. Ders çalış diyorum, suratıma ağla ağla bakıyor. Ben yeni geldim bir saattir bilmem ne diyor.
Ama sen çocuğuna...
Hiç ders çalıştığını görmüyor. Ya bir dakika susar mısın ya?
Bak tamam sen sen.
Ben konuşuyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Seval yemek yok. Yemek hazırla dedim.
E yap sen yap. Ben mi yapacağım sürekli yemeği?
Benim işlerim var ama içeride.
Benim de işlerim var.
Ne işin var?
Televizyon izliyordum.
Ya sus, sinir etme adamı. Yemek hazırla, benim canımı sıkma ya. Çocuğun ayrı ders, sen ayrı dersin. Sizle mi uğraşacağım ben?
Sen çocuğa da mı böyle davrandın?
Evet.
Beni sinirlendirme bak.
Yemek hazırla.
Konuşma benimle, küstüm seninle ben.
Sus. Yemek hazırla.
Bu ne ya, bu değişik midir nedir, bu hareketler ne böyle?
İlkim. Kızım niye ders çalışmıyorsun?
Baba çalıştım daha demin.
Kızım nerede çalıştın? Şimdi geldin ya odana zaten.
Ya baba sen niye bu kadar abartıyorsun ya? Bugün zaten cuma, yarın pazar, ay cumartesi.
İlkim ne fark eder? Günlerin önemi var. Senin bir kere bir sorumluluğun var. Ders sonra elinde tele şu telefonu bırakır mısın ya?
Tamam.
Şu telefonu bırakır mısın ya?
Tamam bırakırım.
İnsanı sinir etme ya. Ders çalışacaksın. Kalk. Dersine çalış.
Ne oluyor ya?
Dersine çalış. Bu ne bu rahatlık böyle? Sürekli elinde bir elinde telefon, bir elinde bilmem ne, kitap.
Hı hı, tamam aynen.
Dersine çalış.
Tamam aynen.
Canım sıkıldı ya.
Ya anne.
Yanına geldi değil mi baban?
Evet anne yine yanıma geldi. Beni yine buradan tuttu böyle götürüyor. Ders çalış yeter artık, ne bu böyle.
Bana da ne diyor biliyor musun? Kalk yemek yap, sen ne duruyorsun? Sizle mi uğraşacağım? Biz mi asıl onunla uğraşacağız? Biz gidelim dışarıya, yemeğimizi de yiyelim, o da evde tek başına kalsın, aklı başına gelsin. Hadi biz çıkalım. Hadi yavrum. Dur, nereye gidiyorsun montunu almadan? Bu da da gidelim diye yeter ki. Sinirimi çok bozdu. Şimdi hemen doğru. Önce yemek yemeye, oradan da babasının yanına onu şikayet edeceğim. Hadi çıkalım.
Seval! Ne yaptın ya? Ne yemek yaptın? Ya çok acıktım ya. Aşkım. Yine hala bir şey yok evin içerisinde. Ulan bir kışkırtma yapalım dedik. Bunlar ciddiye mi aldı acaba ya? Allah Allah. Hiçbir yerde yok bunlar ya. Keşke böyle bir kışkırtma yapmasaydım. Arayacağım Seval'i. Telefonum nerede? Seval'i aramam lazım. Telefonum nerede? Ha, İlkim'in odasında bıraktım telefonumu da. Sinirde ne yaptığımı mı biliyorum acaba? İlkim. Seval'i aramam lazım. Seval'i arayacağım. Arayacağım neredelermiş? Bir şaka yapalım dedi. Burnumuzdan geldi ya. Yoksa ben kesinlikle böyle bir şekilde davranmam. Asla. Ne kızıma ne karıma. Bir arayacağım. Arayayım bakayım neredeymiş. Açmıyor.
Efendim?
Babacığım, anne nerede?
Annem seninle konuşmak istemiyor.
Benimle neden konuşmak istemiyor babacığım ya?
Konuşmak istemiyor çünkü sen bize kötü davrandın.
Babacığım ben size kötü davranmam yavrum ya. Tamam özür dilerim, ben bir kışkırtma yapayım dedim. Video çekiyordum size.
Bana ne? Yapmasaydın. Bay bay, kapatıyorum.
Ya hayır hayır kapatma kapatma, dur bir saniye. Geliyorum ben, neredeyseniz geleyim yavrum, özür dilerim, şaka yaptım.
Shut up.
Shut up ne ya?
Shut up, sen annemle beni üzdün.
Shut up ne?
Kolumuzdan çektin. Shut up, kapı çeneni demek.
Tamam babacığım, anne, annen özür diliyorum, ben geliyorum hadi, neredesiniz?
Babaannemlerdeyiz.
Ne baba ne kızım, tamam dur, bir şey sakın bir şey söylemesin, geliyorum. Kapat telefonu. Kapat. Kapat, geliyorum. Ya hakikaten sinirlendim ya. Allah'ım yarabbim ya.
İnşallah İlkim dediğin gibidir. Yoksa baştan çekeriz. Volkan? Şaban Bey, Şaban Bey. Yok Kamil Bey, Kamil Bey. Bak tamam sen sen.
Ya bir susar mısın ya? Ben konuşuyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Susacaksın. Durdurdu mu kızım?
Hayır.
Sen ne yapıyorsun?
Dur. Niye bana vuruyorsun?
Anne düzgün davran ya. Bu